Bahattin ayran niye almadın?
Abi çay al dedim.
Çay, ayran niye almadın? Çay yok, ayran niye almadın?
Abi köşedeki simitçiden aldım. Ayran da yoktu, çay da yoktu, kaşar da yoktu.
Hoppala paşam, mal kara keşan.
Ne oldu lan?
Ben size dedim. Burada beklemeyelim dedim.
Kırmızıya bak bak. Yani yaş yetmiş ama iş bitmemiş. Lan bir delinin de çayla gül.
Allah'tan keşke başka bir şey isteseydik abi. Ha?
Ayran istedim ben. Abi sen burada mı oturuyorsun? Allah.
Dağıtın abi çayları. Kuru kuru simit yiysiz, kabız olacaksınız başıma.
Eyvallah. Ne tesadüf oldu vallahi sizi burada görmek, değil mi?
Tesadüf değilsin öyle mi? Deme. Tesadüf deme.
Abi de bir arkadaşın nişanı vardı. Biraz eğlenceyi fazla kaçırdık. Çevirme vardı şöyle.
Hayırdır Behçet? Sezar mi dikti size buraya, beni kollayasınız diye.
Yok abi estağfurullah. Biz kimseni kollamak kim ya?
İyi misin görüşmeyeli? Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Uyandı.
Uyanır tabii oğlum. Uyanık olan o. Uyuyan sizsiniz.
Yakalanmadık. Uyandı adam, ne yapayım işte ya.
Ha bu arkadaşlar sayesinde asayiş Berkemal'dır Sezai.
Çay getirmiş, Allah razı olsun.
Lan anladık anladık tamam. Ver bana.
Vereyim sen.
He kardeşim.
Yenge, çoluk çocuk nasıl? İyi misin?
Allah razı olsun, hepsi iyiler. Sağlığı, sıhhati yerinde sayende. Sizin gibi dostlarımız oldukça bizim sırtımız yere gelmez. Bizi merak etme Sezai. Sen bana bir şey mi diyeceksin?
Ha. Ya senden bir şey rica edeceğim Sandıkçıoğlu.
Başımla beraber kardeşim.
Bu Tura şerefsizi Katar'a mal ürettiğinden bahsediyor.
Anladım onu. Sen merak etme, ben araştırıp döneceğim sana.
Eyvallah. Sağ olasın.
Sen sağ ol. Abone mi kullanıyorsun? Git kendine telefon al.
Senin ne lan bu halin? Sultanahmet Öksüz gibi.
İyiyim reis. Bir şey yok.
Ha. İyisin. İyi. İyi olun lan, iyi olun. İşimiz vardı, iyi olun.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.